Pati, oyuncağını buldum. Mert, Pati neredeymiş? Good morning Pati. Mert. Aa, ben orada birini görüyorum. Aa, saklambaç oynayan iki kişi mi var yoksa? Aa, evet. Sanırım saklambaç oynayan birileri var burada. Aa! Bakar mısın bu patiye nereye girmiş böyle?
Ben Pati'ye bir daha bir şey üşüteyim.
Ay attım. Aa, bu çocuklar ne yapıyormuş? Bu çocuklar. Ay hiç sevmiyor bunu. Bir bakalım mı Mert, bu neymiş? Vantilatör. Aa, köpeklerin hiç sevmediği vantilatör. <laughs> Aa, bu sepetin içinde ne işin var? Patisik. Hiç sevmiyor. Onu hiç sevmiyor. Yapma Mertos ya. Ya bu çocuk ne yapsın bu kutunun içine, sepetin içine kim koydu bunu? <laughs> Çok komiksin Mertos ya.
Ben yatayım da şöyle.
Pati.
Benim uykum geldi.
Pati daha geniş yer bulsaydın anneciğim. Huhu. Patizik.
Ben koydum e, patiyi.
Sen mi koydun?
Evet.
Siz buradan ner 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 mi yapıyorsunuz?
Evet.
Anladım, anlaşıldı. Arkadaşlar bakın. Bakın, bakın, bakın bu yayamaçlar neler yapıyorlar acaba? Acaba bunun içinden nasıl çıkmayı düşünüyorsun Pati?
Abi pati bunun içinden çıkmak istemiyor.
Good morning. Evet, çıkmak istemiyor. Bak nasıl girmiş acaba oraya. Bakın, bakın, bakın.
İstemiyor.
Aa, küsmüş bize. Aa, hu hu. Hadi Pati, çıkma zamanı.
Baba pati bile küsmüş.
Hadi. Hadi gidip mama yiyeceğiz. Hadi bakalım abi, al onu. Ay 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 düştü. İçinde de iki tane oyuncak varmış.
Evet.
Çok güzel. Bakayım, aa ne kadar güzel onlar öyle. Ay çok güzel oyuncaklar. Çok güzel oyuncaklar varmış. Ay niye attın oraya çocuğun oyuncağını?
Ben buranın içine gireyim de.
Niye attın? Nasıl alsın oradan ya arkadaşım? Dolabı açabilir mi o ya?
Anne buranın içine girdim.
<laughs> Biri de burada girmiş. Bakın bakın bakın, görüyor musunuz? Nasıl da evi dağıtmakla meşgul bu üçlü.
Anne ben koyacağım.
Anneciğim.
Anne ben kolayla buradan çıkabiliyorum.
Evet, sen buradan çıkabiliyorsun. Bakın, görüyor musunuz?
Ama bak
Pati ne kadar da seviyor böyle şeyleri.
ananas.
Ananas mı bu?
Hı.
Hayır.
Köpek önünde. Anne köpek neden köpekler ses çıkartan şeyler veriyorlar söyleyeyim mi? Köpekler ısırdıkça ses çıkıyor ya.
Evet, hoşlarına gidiyor değil mi?
Hani daha çok evet.
Biz kaçtık.